Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, silah çevirme, silah eğirme, silah döndürme. Bunları nasıl yapabileceğinizi öğreteceğiz. Bunların bunlar normal on, e, hikayede olmuyor. Haberiniz olsun. Hikayede oluyor diye gelmeyin diyor. Sadece Red Dead Redemption Online'da oluyor bu. Türk forumlarında veyahut da Türk videolarını izledim. Online videolar çeken insanları izledim. Hiçbirisinde bu konu anlatılmıyor. Veyahut da millet göstermek mi istemiyor anlamadım yani. Red Dead Redemption Online e, Türkiye'de çok fazla şey değil yani. Ne bileyim, meşhur değil mi diyeyim artık video olarak da. Yani millet hikaye videoları çekiyor daha çoğunlukla. Hikayeler neler oldu? İşte Arthur Morgan neden öldü? Nerede öldü? Cartçur, Martçur. Nerede kaptı hastalığını? Onu anlatıyorlar yani. Daha çoğunlukla online'a yüklenmiyorlar. Daha çoğunlukla hep e, hikayeye yükleniyorlar. Ben o yüzden böyle bir video çekmek istedim. E, ilk öncelikle arkadaşlar e, sizin e, Bounty'yi almanız lazım. E, buraya geleceksiniz tabelada, map'te, burada e, görüyorsunuz zaten turuncu üstünde adam portresi gibi bir şey var. Ona geliyorsunuz. Burada Bounty, e, ben Türkçe ama kullanıyorum. E, İngilizce'de Bounty deniliyor. E, buradan geliyorsunuz. Prestijli olan var otuz altın, normal olan var on beş altın. Prestijli olanı ilerleyen yani seviye atladıkça alın bence. Yani şahsen. E, daha yeni başladıysanız oyuna almayın. E, arkadaşlar, arkadaşlar. E, geliyorsunuz buradan bunu alıyorsunuz. Altında on beş altında. Normalde prestijli otuz altın. E, benim tavsiyem on beş altın olan almanız. Geliyorsunuz bunu alıyorsunuz. Ondan sonra her şey burada dönüyor. Bu ilerleme bir, iki, üç, dört. İlerleme. İngilizce e, oyun oynayan arkadaşlar da ilerleme yazmaz. Farklı bir şey yazar. Ben Türkçe okurdum. Çünkü online oyunda, Red Dead Redemption Online'ında hile çok. Artık oyun sıkılmış, banlamıyor amına koyayım. İlerlemeyi tıklıyoruz. Buraya geliyoruz. Burada rollere tıklıyoruz arkadaşlar. Rollere tıkladıktan sonra burada rollerimiz var. E, kimisi der e, bunlara e, iş veyahut da iş alma bölümü der. Bilmiyorum, bazı online oyuncular iş alma bölümü falan diyor ama burada roller diye geçiyor. Türkçe yamada. Buraya geliyoruz. Ödül avcısına tıklıyoruz. Ödül avcısı bizim level bölümümüz. Levelle bize neler veriyor onu gösteriyor. E, bu gördüğünüz platinleri veriyor. Tabii ki de e, ilk iki seviyemizde. Rankımızda yani. E, bunları alıyoruz. Her şey burada dönüyor arkadaşlar. Burada platinle alabileceğiniz şeyler var. Kitler var. E, platinle açabileceğimiz diyelim. Gördüğünüz gibi fotoğraflar, ne bileyim, e, silah kılıfları, altlar falan filan. Buradan e, bunları alabiliyoruz. Bizim ilgilendiren konu burada beşinci seviye olmamız. beşinci seviyede e, silah çevirmemizin ilk evresi açılıyor. İlerleyen yerlerde, ilerleyen seviyelerde e, Başka çevirme yöntemleri açılıyor. Tabi bunlar böyle kağıt üstünde geliyor arkadaşlar. Burada döndürme şekillerini görebilirsiniz zaten. Burada gözüküyor. Bunları alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunlarla yapıyoruz. Baktım Türk forumlarının hiçbirisinde yok. Türk forumları dediğimde Türk videolar, Türklerin çektiği online ile alakalı videolar, Türklerin yazdığı forumlar, <clears throat> Türklerin yazdığı forumlar, bunların hiçbirisinde yok. Türkler yani bu konuyla alakalı çok fazla bir video çekmemiş. Ben de dedim bir çekeyim bakalım. Belki merak eden vardır. Ki elli seviye olmuş adam. Geçenlerde denk geldim. otuz seviyeye gelmiş Bounty'de. Adam silah çevirmeyi bilmiyor. Yani Halil de şimdi yanımda. O da benim arkadaşım. O da oyunda burada. Ona da sorsak o da doğru diyecek yani. Çünkü bilmiyor. Ben de bilmiyordum affedersiniz yani. Biz de daha yeni öğrendik. Bir iki gün oluyor. Yabancı bir forumdan baktım, oradan buldum yani. Türkler video çekmemiş bu konuyla alakalı. Veyahut da e, forumlara bir şey yazmamışlar. Yani adamların sadece bildiği sadece tap tap yapıp, bekle normal tabancayı alayım. Tap tap yapıp yerine koyma. Sadece bunu söylüyorlar. Tap tap yapıp. Yani bunu zaten herkes biliyor. Şunu sağ tık yapalım. Ee, normalde bu tabancamızı alıyoruz. Bu burada normalde sadece size bunu gösteriyorlar. Adamlar tap tap yapın bunu. Bu yani. Bununla bitti adamlar. Asıl önemli olan konu bu değil. Buradan B'ye basılı tutuyoruz. Çantamız açılıyor. Ee, buradan geliyoruz. Kağıt evraklarına, belgeler. Evraklara geldikten sonra yetenek sayfaları diyor. Yabancılarda bilmiyorum nasıl. Burada sol en üstte. Buna tıklıyoruz. Burada ters döndürme yetenek sayfası. Yukarı döndürme yetenek sayfası. Bunları yukarı ters döndürme yetenek sayfası. Bunları okuyoruz tek tek. Okuduktan sonra okuyoruz. Okuduktan sonra bunların yanında tik çıkıyor. Şöyle tik çıkıyor yani. Bir daha göstereyim. Ee, gelsin hele bir evraklar. Ee, tik çıkıyor böyle yanlarında. Ee, bu yanlarındaki tikten sonra geliyoruz arkadaşlar. L'ye basılı tutuyoruz. L'ye. L tuşuna. Lüleburgaz mı dersiniz artık? L işte. Ona tıklıyoruz. Ee, Xbox'ta, PlayStation'da ben hangi tuş olduğunu bilmiyorum. Çünkü onlarda oynamadım ben bu oyunu. Buraya geliyoruz. En aşağıda on birinci sekmeye tık geliyoruz buradan. on birinci sekme. Yabancılarda yine ne olduğunu bilmiyorum. Çevrimçi seçe- seçenekler diyor. Buraya geliyoruz. Burada silah eğirme diyor. Buna tıklıyoruz. Enter'a basıyoruz buna. Ters döndürme, yukarı döndürme, yukarı ters döndürme. Bunları hepsini tek tek tıklıyoruz böyle Enter'ımızla. Hepsini enter'lıyoruz. Tekrardan gösterelim. Ee, böyle. Bunları yaptıktan sonra artık elimizde tabancayı aldığımızda tap tap yapıyoruz. Sağ tık çıkıyor. Hileler falan çıkıyor. Gördünüz mü orada? Burada iki, bir, iki, ne bileyim dört. dörde tıklıyoruz. Yukarı ters çeviriyor. Böyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Cartürt, martürt çeviriyor yani. Kimisi bu konunun meraklısı. Ben de bununla alakalı bir video çekmek istedim. Gelip millet e, izleyebilir.
Abone de olabilir, like de atabilir. İstediğinizi yapın, isterseniz yapmayın. Keyfiniz bilir yani. Ee, bu olay da böyleydi. Ben merak ettiğim için gittim Türk forumlarına baktım, yoktu. Şahsen. Araştıran arkadaşlar için. Bu da böyle bir video olsun. Çektik işte. Güzel yani. Halil de geldi abi, burada Halil de. Ee, böyle bir video çekelim dedik. Güzel yani. Neyse. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay. C T L.